Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl video yüklenir YouTube üzerinden onu göstereceğim. Burada hızlı konuştum çünkü bu şu an 5. falan denemem. Artık deneye deneye yapıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar artı işareti var, ona basıyorsunuz. Sonra video bir yükleye basıyorsunuz. Burada biraz bekliyorsunuz. Az önce de aynısı oldu. Size de bir aynısı olursa bir daha yapın aynısını. Hem bir daha yapın aynısını. Burada dosya seç diyorsunuz. Ama arkadaşlar diyelim siz buradan gittiniz mesela böyle geçersiz dosya mesela şey attınız, resim dosyası attınız. Ben bunu basınca YouTube zaten diyor geçersiz dosya biçimi diyor. Sonra gene dosya seç diyorsunuz. Kendiniz mesela video olan dosyayı ve videonuzu aç diyorsunuz. Sonra bu da hızlıca şuradaki işaret gidiyor. Burada başlık istiyor. Burada başlıkta işte bir şey yazın. Bir şey yazın siz. Sonra bakın benim otomatik diyor şu yazı. Sonra küçük resim yüklemeniz falan söylüyor. Buradan hashtag ne olacağını seçiyorsunuz. Sonra hayır çocuklar özel değil seçin buradan. Çünkü çocuklara özel olursa sadece yani ben 12 yaş altı diyebiliyorum. Sadece onlar izleyebiliyor. 12 yaş ya da 7 yaş olması lazım. Öyle bir şey. Sonra buradan ileri diyorsunuz. Sonra buradan bir şey demiyorsunuz. Şuna devam ediyorsunuz. Şunu yayınla diyorsunuz. Sonra yayınlanıyor gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Şimdi bu yüklenince tamam diyeyim. Bunu ben kapat diyorum. Evet arkadaşlar bu kadar basit. Ve gene az önceki videonun sonundaki gibi hemen ben buradan bir reklam yapayım. Şu siteden çık. Evet. Hemen reklam yapıyorum şuradan. Tabii ki de reklam olmazsa olmaz mı? Evet arkadaşlar kanalım 15 abone ve bu kanala abone olmanızı istiyorum. Görüşmek üzere, bay bay.